Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Telekom'u inceleyeceğiz. Alınır mı, düşer mi, kısa vadede, uzun vadede ne olur teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin son fiyat hareketlerine bakıldığında fiyatlamaların 53 ile 62 arasında git gel yaptığını görüyoruz. Hatta ise Haziran sonrası bir yükseliş kaydediyor, 62'yi geçemiyor. Oluşan ivme kaybının ardından satışlarla ise tekrardan çıkış yaptığı noktaya kadar düşüyor. Anlıkta %2'nin üstünde, hatta %2'ye yakın bir düşüşte 54-54-50 seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Şimdi genel görüntü burada yatay. Yatay bantlar piyasada aslında kararsızlığın bir nevi de konsolidasyonun olduğu dönemleri bize gösteriyor. Fiyatlardaki sıkışma da zaten burada net şekilde belli oluyor. Bu trade edenler için, alsat yapanlar için güzel bir bant aralığı. Genelde destekten alıp yukarı yönlü tepkilerde satarlar veya buradan alıp beklemeleri durumda direnç seviyesini hedefleyip buradan satış yaparlar. Yani Türk Telekom'da bir yatay bant var. Bu yatay banttan kurtulmadığı sürece yükseliş hareketi gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. O yüzden alsat yapacak arkadaşlar, trade edecek veya orta ve uzun vade alım yapacak arkadaşlar bu durumu göz önünde bulundursunlar. Şimdi bu seviyeden alınabilir mi? Evet. 54-53 bölgesinden yine alım gerçekleştirebilirsiniz. Daha önce bu destek birçok kez çalıştığı için buradan yine talep oluşabilir. Buradan yapacağınız alımla birlikte çok kısa vade işlem yapıyorsanız 58 sizin kontrol noktanız arkadaşlar. Buradan alıp 58'den satabilirsiniz. Ama buradan aldınız, ben biraz daha beklerim derseniz 52'nin üstünde kalması durumunda yeniden 62 hedef olacaktır. Buradan alanlar 58'de bekleyip 62'den de satabilir. Çok kısa vadeci arkadaşlar yine buradan alıp 58'den de satış gerçekleştirebilir. Burada destek kırılırsa düşüş devam edeceğinden dolayı kesinlikle ve kesinlikle stop loss uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu destek kırılmaz diye bir durum yok. Daha önce kırılmadığı için tabii ki de talep olacaktır. Buradan alımların geldiğini görebiliriz. Bu alımlar zaten eğer hisse 58'e kadar taşıdıktan sonra eğer ki bu bantın üstüne atamazsa, EMA'ların üstünde kalamazsa tekrardan düşüş olma ihtimali var. O yüzden bu yatay bantı aslında gün be gün takip etmeniz gerekiyor. Hissenin 53 altında da satış baskısı devam eder. Hatta burada stopların çalışmasıyla birlikte düşüş bir miktar daha hızlanabilir. Bu da bizi arkadaşlar 47-48 bölgesine götürür. Buradan işleme giren arkadaşlar 52 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul etsinler. Tercihen alsat yapacak trade edenler isterlerse şu anki bulunduğu seviyelerden 54 ve 53 bölgelerinden işleme girip dediğim gibi 58'den isterse satar, eğer bir yükseliş olması durumda 58'in üstünde kalması durumda bekleyip 62 bölgesinden satış yapabilir. Buralardan kademeli alımlar gerçekleştirebilir. Şirkete güveniyorsanız, orta ve uzun vade tutacaksanız arkadaşlar bir kademe 54-53, özellikle düşüş olursa da 47-48 bölgesine kadar bir gerileme görürseniz de bir kademede buradan alırsanız güzel bir ortalama yapmış olursunuz arkadaşlar. Zaten hisse bu seviyelere düşerse şöyle göstereyim. Geçen seneki fiyatlarına da geri çekilmiş olacak. Buralar aslında Türk Telekom için alım fırsatı olacak yerler. Hissede çok olumsuz bir durumda. 47-48 bölgesi alım fırsatıdır arkadaşlar. 53'ün altında negatif olarak düşünebilirsiniz. Genel görüntüde bu yatay banttan çıkması gerekiyor. Eğer ki buradan kademe alım yaptınız, orta ve uzun vadede tutacaksanız özellikle 62'nin üstünde kalması durumunda bekleyin. Çünkü bir sonraki hedefi 75-76 seviyesi olacaktır. Kısada 58 üstü pozitif, 53 altını negatif olarak düşünün arkadaşlar. 62'nin üstünde de yükseliş hareketi devam eder. Burada isterseniz şuradan alırsanız, hatta şöyle göstereyim. Basamadık, bir daha deneyelim. Burada gördüğünüz gibi %15'in üstünde bir getiri mümkün. Eğer ki bir beklentiye paralel bir yükseliş olursa 62'den satmanız durumunda %15'lik bir kazancınız olacak. Bu kazanç size yeterliyse tabii ki satış yapabilirsiniz. Yok baba, bu bana yeterli değil. Burada da güzel bir trend başladı ve burada baktığınız ivmeli bir yükseliş yaşanıyor. 62 geçildi, üstünde kapanış yaparsa tabii ki de orta vade içinde 75-76 seviyesini bekleyebilirsiniz. Burada size şu örneği şurada göstereyim. Bakın Türk Telekom burada da yine bir sıkışma gerçekleştiriyor. Tam direnç üstü fiyatlamalar çıkıyor ama tekrar düşüyor ki bu 19 Mart satışı arkadaşlar. Bu normal bir durumun dışında. Şurayı da gösterebiliriz. Burada da belli bir süre git gel yapıyor. Direnç üstü çıkınca hızlı bir yükseliş, tekrardan düşüyor. Burada da aynı durum söz konusu. Bu banttan kurtulursa yükseliş olur. 75-76'ya isteyen bekler, isteyen beklemez. Tamamen tercih sizin arkadaşlar. Ama Türk Telekom teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.